Ya ne yapıyorsun kardeşim ya?
Yok burada.
Gitmiş. Balkondan kaçmış. Siz arabaya geçin. Fazla uzaklaşmış olamaz.
Erkek kankam mıydı arayan? Eren değildi değil mi? Ben sana söylemiştim, hemen günahını aldın. Bir kahvaltı yapalım mı? Özlenenler arasında ilk senin kahvaltın vardı.
Yolda giderken alırız bir şeyler.
İyi tamam, üşendim ben yaparım ama borçlar listesine yazar ona göre.
Ceylin benim çıkmam lazım hemen.
Hı? Bir dakika bir dakika. Ne oldu? Eren mi aradı?
Kesin cesedinde, elinde yani. Bir saç bulunmuştu. Ben de birini gönder dedim Eren'e. Adliyede Özge'nin odasında tokasını bulmuşlar, üstünde de saçı.
Sonuç?
D N A'lar eşleşiyor. Ya bu çok saçma Ceylin, yapabilir mi böyle bir şey? Mümkün mü, olabilir mi?
Ne yapacaksınız peki?
Ne yapılacağı belli, gerekeni. Erenler gidip alıp emniyete getirecekler. Sen de eğer avukatı olacaksan, yani sen değil de Tolga, acele edin bir an önce haber verin.
Afiyet olsun. Kızım iyi misin? Allah Allah.
Aa, Ceylin abla.
Defneciğim günaydın.
Burada mı kaldın? Abimde mi?
Evet burada kaldım.
Döndün mü yani? Hep burada mı kalacaksın?
Evet artık gitmeyeceğim, buradayım.
Yaşasın.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.